Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dil peynirli irmik helvası yapıyoruz. Malzemelerimiz 2 su bardağı irmik, 2 su bardağı toz şeker, 5 su bardağı süt, 300 gram dil peyniri, 250 gram tereyağı. Tatlımızın üzerini süslemek için Antep fıstığı var. Dil peynirli irmik helvamızı yapmaya başlıyoruz. Önce şerbetimizi hazırlıyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz şekerimizi ilave ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz sütümüzü ilave ediyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Şerbetimizi çok kaynatmıyoruz arkadaşlar. Hemen göz göz kaynamaya başladı mı ocağımızın altını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi şerbetimiz kaynamaya başladı. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Tenceremizi ocağımıza aldık. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz irmiğimizi ilave ediyoruz. Ocağımızın altını kısıyoruz. İrmiğimizi kavuruyoruz.
İrmiğimizi kısık ateşte kavuruyoruz arkadaşlar. İrmiğimizin yanmaması için sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırmayı bırakmıyoruz. Helvamızın rengi dönmeye başladı arkadaşlar. Ocağımızın altı kısık. Kısık ateşte kavuruyoruz helvamızı. Helvamız istediğimiz renge geldi. Şimdi helvamızın şerbetini veriyoruz. Helvamızın şerbetini verdik. Karıştırıyoruz. Tenceremizin üzerini kapatıyoruz.
Helvamız suyunu tamamen çekmeden peynirimizi ilave ediyoruz. Kullandığımız peynir tuzsuz arkadaşlar. Tuzsuz peynir kullanıyoruz. Peynirimizin helvamızın içerisinde erimesini sağlıyoruz.
Gördüğünüz gibi peynirimiz helvamızın içerisinde eridi. Ocağımızın altını kapattık. İrmik helvamız suyunu çok çekmeden, suyu varken peynirimizi içerisine koyduk. Peynirimizin eriyebilmesi için. Gördüğünüz gibi peynirimiz irmiğimizin içinde eridi. Ocağımızın altını kapattık. Şimdi helvamızı dinlenmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte peynirli irmik helvası yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.